Monsterverse, Warner Bros. Ve Legendary'nin ortak yapımcılığını üstlendiği bir sinema evreni. Nasıl ki Marvel çeşitli karakterlerin birlikte yaşadığı ve yaşanan olayların sonuçlarına birlikte katlandığı bir evren kurmuşsa, Warner Bros. Da Monsterverse'ü bu amaçla kurdu. Godzilla, Kong ve diğer Titanların maceralarını izlediğimiz serideki ilk film 2014 yapımı Godzilla filmi. Bize Titanların kralı Godzilla'yı ve onun dünya için önemini anlatırken Kong ve Godzilla 2 gibi filmlerde daha fazla ayrıntıyla karşılaştık. Öğrenebildiğimiz kadarıyla Titanları ve onların geçmişini anlatmaya çalışalım. Titanlar, radyasyonla beslenen bir canlı türü. Milyonlarca yıl önce dünya yüzeyi onların beslenebileceği kadar radyasyonla doluyken dünyanın efendileri olarak yaşıyorlar. İçlerinden en kudretlisi ise Godzilla. O bir kral ve bütün tiranların baş eğdiği biri. En güçlü tiran. Kendisi dünyanın kralı, Amerika'nın Japonya'ya atom bombası attığı 1945 yılında dünya yüzeyine geri dönüyor ve siz çok şımardınız diyor. Mothra ise Godzilla 2'de Godzilla'nın eşi olarak resmedilen bir kelebek. Kral Godzilla ise Kraliçe Mothra'dır. İkinci filmde kozasından çıkan kraliçemiz her zaman kralın yanında, onu iyileştirme gücüne ve rüzgar yayma enerjisine sahip. Rodan, diğer adıyla Ateşli İblis, Meksika'da bir volkan ağzına yuva yapmış ateşli bir kuş. Kong nasıl primatlar kralıysa Rodan da göklerin kralıdır. King Ghidorah ise aslen bir titan değil. Godzilla'nın ikinci filminde serbest bırakılan dünya dışı gezegen yok edici 3 başlı bir ejderha. Monster Zero olarak da bilinen ejderha, Ghidorah'ın yer çekimi ışını süper gücü var ve daha önce görmediğimiz fırtınalar ve yıldırımlar meydana getirebilir. Bu canavar daha sonra inceleyeceğimiz Godzilla 2'de karşımıza çıktı. Kumonga hem Kong'da hem Godzilla 2'de görünen dev bir örümcek. Hızı ve ölümcüllüğü tartışmasız olsa da diğer titanların yanında hayli güçsüz. Bunun dışında daha birçok titan var ve evrenin devamında karşımıza çıkacaklar. Şimdiye kadarki 4 filmdeki en önemliler bunlar. İki alfa titanın, yani titanların en büyüklerinin aynı anda var olamayacağı kuralı büyük savaşlara yol açıyor. Monsterverse evreninde hikayeler genellikle doğanın doğal dengesini korumaya çalışan bazı iyi titanlar, bozmaya çalışan kötü titanlar ve yine kendini buralarda konumlayan insanlar arasında geçiyor. Evren hakkında çok daha ayrıntılı haberler, film incelemeleri ve teori videoları yapmaya devam edeceğiz. Takip için abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.